Paredes iddiasını konuşalım. Sonra izleyicilerimizin sorularıyla birlikte bütün isimleri, kalacak gidecek tartışması olanlar da dahil konuşmaya başlarız.
Önce şöyle başlayalım. Galatasaray bugün toplanıyor. 27 Haziran Salı akşamı Florya'da.
Evet.
Milli takımlara giden oyunculara ayın 1'ine kadar izin verilmişti. Haftaya katılım olacak. 5 Temmuz Kocaeli'de bir maç var Hull City ile. O maç genelde genç ağırlıklı bir oyuncu grubu olur ama daha sonrasında 8 Temmuz'da Avusturya kampı başlıyor ve Avusturya kampında 3 hazırlık maçı oynanacak. Şunu söyleyebiliriz Melike, kafalarda soru işareti olmasın. Okan Hoca Avusturya kampına sol bek ve forvet transferinin yetişmesini istiyor. Mevcut oyuncu grubu korunacak şeklinde hareket edecek. Birçok teklif var şimdiden, başta Mitchell olmak üzere Galatasaray'ın düzenli 11 oyuncusu olmayan isimler ama burada da Okan Hoca olabildiğince geç dönüş yapalım. Bu oyunculardan biz de faydalanmaya çalışalım. Ön elemeler, hazırlık maçları, kadromuzu görelim. Transfer dönemi sonuna doğru eldeki oyuncuları göndeririz mantığındaki burada Mitchell diyorum. Mitchell'ın kalma ihtimali fazlasıyla var ama örnek verelim. Moruta'nın, Cicaldau'nun, hatta bir adım ileri gideyim, Luyindama'da 2-3 gün sonra gelecek Florya'ya. Mesela sözleşmesinin feshini bekliyoruz ama Florya'da gelip idmanlara çıkacak.
Çıkacak.
Transfere gelecek olursak da en baştan tekrarlayayım. Sol bek ve forvet Galatasaray'ın ana hedefi iki oyuncuyu olabildiğince erken bitip ön elemeye yetiştirmek. Paredes evet gündemde olan bir isim ama ben istihbarat olarak paylaşayım. Yurt dışı basında çıkan 2,5 milyon eurodan 4 yıllık anlaşma gibi. Ben de tam tersi, Paredes'in Türkiye için beklentisi minimum 4 milyon euro. Ve şu an içinde A planı değil. Evet gündemde olan bir oyuncu ama süreç alacak bir transfer, öyle söyleyeyim. Yani oyuncuyla şu an bir prensip anlaşması yok. Mali açıdan daha fazla beklentisi var. Artı oyuncu bir Paris Saint-Germain'de benim anladığım kadarıyla bir şansını deneyecek. O kadroya girip giremeyeceğini görmek isteyecek. Icardi, Rashica her zaman Galatasaray'ın gündeminde en üst sıralarda olan oyuncular. Icardi için %50-50 noktasında hala aynıyım. Şöyle yani Icardi'nin bence Arabistan pazarına gitmesi için 2-3 senesi var daha. Bu transfer döneminde o hakkını kullanacağını düşünmüyorum. O yüzden de Galatasaray 7-8 milyon eurolara bir şekilde sponsorlarla çıkıp oyuncuyu ikna edeceğine inanıyor. Icardi de sezona bence Paris Saint-Germain'de başlar kamp süreciyle, hazırlıklarıyla. Temmuz sonu, Ağustos başı da biraz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi potasındaki durumu da orada ön elemeleri geçmesi de ister istemez kararında etkileyici, belirleyici olabilir. Rashica'ya gelirsek problem bonservisi 10 milyon euro. Galatasaray o rakamı aşağı çekmek istiyor ve Rashica için de bir uzun süreç Galatasaray'ı bekliyor diyebiliriz. Ama tabii bunları konuşurken de Galatasaray'dan giden oyuncular olacak mı? Sacha Boey, Nelson, Zaniolo. Bu oyuncular için de Galatasaray'ın olabildiğince tok satıcı olacağını söyleyeyim yani. Hatta bu oyuncular için bir de Şampiyonlar Ligi vitrinine çıksın Öyle transfer yapın.
Ama bu oyuncular satılmazsa üçü de Galatasaray nasıl bütçe ayarlayacak transferler için?
Şöyle kiralık ve free agent, yani serbest kalan oyunculara gidecek.
Hı hı. Yönelecekler.
Şunu biliyorum, sol bekte mesela Angelino ilk sıralarda, ona satın alma opsiyonunu kiralama.
Evet, adı geçiyor.
10 milyon euroya yakın bir bütçe var şu an. O bütçe Icardi'ye ayrılacak PSG tarafına. Artı işte 5-750'ye Mustafa Muhammed'i sattınız. O parayı Rashica'nın bonservis için kullanabilirsiniz ama onun dışı nedir açalım.
Oradan bir gelir gelir.
Sacha Boey'u satarsınız, sağ beke para harcarsınız. Örnek veriyorum Mert Müldür. Nelsson'u satarsınız, o parayla stoper alırsınız. Zaniolo'yu satarsınız, o parayla ön tarafa 10 numara oynayabilen, kenar oynayabilen yüksek profilli bir hücum oyuncusu alırsınız. Ama bu denklem yapılmazsa kadroyu korursunuz. Sol bek, forvet, Icardi, Rashica, bu 4 isim eklenir diyorum. Artı bir de orta saha 5. Ama Zaniolo'nun, Sacha Boey'un, Victor Nelsson'un satılma durumuna göre de 7'ye 8'e çıkabilir.
Çok fazla da transfer yapmaz Galatasaray. Biraz izleyici yorum ve sorularına bakalım. Sedat Bey yazmış. Galatasaray'da Paredes harici 8 numara olarak hiç ismi geçmeyen daha önemli bir oyuncu ismi geçiyormuş demiş. Geçiyormuş. Neler geçiyor. Bu isimler Manchester United'dan Fred ve Liverpool'dan Alcantara olabilir mi diye de yazmış. Galatasaraylılar tabii ki hep en iyisini istiyor.
Thiago Alcantara zor yani Liverpool sonrası da bence yine daha iyi bir takıma gider. Çok siklet düştüğünü düşünmüyorum.
Evet.
Kariyer Barcelona, Bayern Münih, Liverpool. Liverpool tamam, eski Liverpool değil. Şu an 2-3 sene önceki iddiası yok bence artık. İş biraz orada City'nin tek taraflı yarışmasını hatta bence yine Arsenal zorlayacak gibi. Fred daha önce de United'da bir düşüş yaşamıştı ama sonradan tekrar böyle silkelenip kendini 11'e atmış bir oyuncuydu ama iyi yatırım yapılmış bir oyuncuydu. Yani şu var Melike, Torreira, Oliveira, Mertens. Bu üçlüden Torreira dokunulmaz, vazgeçilmez. Oliveira ile Mertens'in iyisini bulursa Galatasaray oyunculara teklif gelirse çıkabilir.
Şimdi bir yandan da Galatasaray'ın mevcut oyuncularına Süper Lig'den de ilgi var yazmış izleyicimiz Emir Bey.
Doğru.
O ayrılıklar nasıl olur diye sormuş. Hatta bir de eklemiş, Fenerbahçe Galatasaray'dan oyuncu transfer eder mi Ozan Zeybek?
Kim olabilir ki? Yani isim sormuş olsa
Yani benim aklıma şöyle geliyor. Galatasaray'ın almak istediği oyuncuyu genelde bu şekilde ilerliyor Fenerbahçe. Hani transfer rekabetine giriyor, transfer ediyor.
ama şu anda Türkiye gündeminde yani Galatasaray'dan oyuncu değil.
Galatasaray ile Fenerbahçe'yi böyle karşı karşıya getirecek bir yeni bir Abdülkerim yok.
Bir oyuncu yok yok.
Yok.
Öyle bir oyuncu yok bu sezon hani böyle Daha önce Emre için yaptılar. İrfan Can için yaptılar. Emre Akbaba, İrfan Can, Mert Hakan.
Mert Hakan, Emre Kılınç.
Yani şu anda öyle bir pozisyon oluşturacak bir oyuncu yok yani.
Evet. Evet, Rashica yazmışlar mesela. Alır mı?
Hah, Rashica. Orada ama Rashica'nın tercihi Galatasaray. Bir adım ileri gideyim istihbarat olarak. Rashica, Gomis'in boşa çıkan locasını da hani bana ayırırsınız kalırsam. Ya oyuncu istiyor burada Galatasaray'a devam etmek. Bu çok normal.
Bu iyi bir haber Galatasaraylılara.
Bu çok normal Melike bu arada yani. Mondragon da Galatasaray'da kalmak istedi. Beşiktaş'a gitmedi yani. O takımda şampiyonluk gördüğün zaman sistem için bence önemli bir oyuncu Rashica. Okan Hoca'nın da elini güçlendirdi. Zaniolo'yu belki Mertens'in pozisyonu deneyebilirsiniz. Yani Rashica, Zaniolo, Kerem üçlüsü de gayet iyi bir üçlü benim gözümde. Ben Rashica'nın Galatasaray'a devam etmesini isterim. Kendi adıma beklentim de o yönde ama rakam tekrarlayayım, Galatasaray 10 milyon euroyu aşağı çekmeye çalışacak.
Morutan hakkında ne düşünüyorsunuz? Halit Bey yazmış.
Morutan'ın şunu söyleyebilirim. Serie B'de sezonu tamamladı Pisa'da.
Evet.
Satın alma opsiyonu kullanılmadı. İyi ki de kullanılmadı. Çünkü düşünce şu Galatasaray tarafında. Avrupa'da daha iyi bir lige kiralayalım, parlatalım. Ben iyi geçirdi.
Nasıl geçirdi sezonu?
Asist ve gol anlamında fena skor katkısı yapmadı ama İtalya Serie B sonuçta.
Hı hı.
Yani Championship değil. İngiltere'nin ikinci ligini ben esas alıyorum. O ligde işte Osayi Samuel oradan geldi mesela Fenerbahçe'ye. Morutan'ın fizik yapısı bilmiyorum Melike. Ben hala yani böyle çok önyargılı olmak istemiyorum. Hani mesela Mesut Özil'in Fenerbahçe kariyeri hayal kırıklığıdır. Tek maçı Morutan'la girdiği bütün omuz omuzları kazandığı derbidir o 2-1 gol attı. Yani Morutan bence henüz Galatasaray seviyesinde değil. 99 doğumlu bir oyuncu, umutsuz değilim. 23-24 son milli maçında 2 asist de yaptı. Avrupa'da bir lige kiralayıp para da kazanabilirsiniz Morutan'da.
Ya bu sezonki Galatasaray'ı izledikten sonra gündeme geleceğini düşünmüyorum ben. Bu sezonki Galatasaray'dan.
Ama ben hazırlık kampında bekliyorum. Oynayacak yani muhakkak.
Yedek olabilir bir de.
Parlatacaklar.
Bir yedek olarak kullanır.
Yedek olarak benim mantığım açık söyleyeyim. Tek Cicaldau'yu kullanabilirsin. Çünkü yok yani Cicaldau şu an çok öyle hani bir takıma kiralayalım.
Kiralayabiliyorsa gönderir diyorsun.
Hayır şöyle opsiyonla 5 milyon euro zam öyle bir denklem olmaz. Şu olur. Örnek veriyorum. Kulübende Yusuf Demir olacağına Morutan olsun. Mesela örnek veriyorum sesli düşündüğüm zaman.
Yusuf Demir'le ilgili de bir mesaj gelmiş. Süper Lig'de bir takıma kiralık gitmeyi kabul eder mi?
Etmez. Avrupa'da bir takıma kiralık gitmesini bekliyorum. Çünkü Süper Lig'de bir takıma kiralık gitmek istemedi. 19 yaşında.
Bu sezon ister mi acaba? İstemez. Neyse.
Yani ben Avrupa daha yakın olasılık görüyorum Yusuf için.
Ben de Morutan'ı önümüzdeki sezon Eyüpspor'da izleyebiliriz diye düşünüyorum ben.
Ha, burada
Morutan'la Cicaldau için keşke geçen sezon
alt ligde.
Hı hı.
Sivas'a kiralansalardı. Niye Sivas diyorum Melike? Konferans Ligi oynadı Sivas.
Adana Demirspor ister mi mesela? Adana Demirspor Konferans Ligi oynayacak. O önemli. Hem lig hem Avrupa.
Evet, Adana Demirspor da Süper Lig'den transferler yapabilir.
Adana Demirspor olsam Cicaldau ile Morutan'ı ister miyim? O Galatasaray'ın daha iyi oyuncularını aldım, oynattım. Belhanda'yı, Onyekuru'yu, Ndiaye'yi.
Adana Demirspor'un teknik adamla ilgili
Kluivert konuşuluyor şimdi de.
Bilic'i yazdılar bir ara.
Evet, şimdi de evet.
Kluivert deniliyor şimdi de.
Zaten onun adı Bilic geçerken de geçiyordu. Bakalım. Ama zaten Murat Sancak demişti ki yabancı istiyorum. Yabancı bir teknik adam istiyoruz demişti.
Doğru.
Hedefi olduğu için yabancı hocaların isminin geçmesi normal. Muslera yerine alternatif kaleci kim olacak?
Alternatif değil, yedek.
Onur Bey.
Günay ilk aday. Gaziantep'ten bonservisini alabilirse alacaklarına karşılık Okan Koç'un yerine yeni yedek kaleci Günay olur.
Yunus'un gitme ihtimali var mı? Varsa Emre Kılınç takımda kalır mı?
Emre Kılınç'ın kalabileceğini çok ihtimal vermiyorum. Birçok oyuncu kiralık gitti.
Evet, çok kiralık giden var.
İşlerinde şu an en performansı iyi bulunan Tayland'da ama Tayland'ın hani Galatasaray kariyerinin özellikle geçen sezon tırnak içinde en istenmeyen adam pozisyonunda, kolay bir süreç değil onun içinde. Ben yeteneklerine güveniyorum. Yedek olabilir Taylan. Berkan bakalım nasıl bir yol haritası çizecek kendisine. Çünkü o da yedek kalmaktan müzdarip. Tekrara gelirsek ben Yunus'un kalacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray bu sene fazla maç oynayacak.
Peki, devam edeceğiz. Bir aramız var. Aranın ardından buradayız.